Şu anda hükümetin elinde kalan çok az sayıda enstrüman var. Çok az. Bu enstrümanlardan bir tanesi nedir? Düşmanlaştırma, şeytanlaştırma, ötekileştirme. İçeride ya da dışarıda önemli değil. Ya da halkımızın dini hassasiyetlerini siyasete alet etmek. Halkımızın milli duygularını istismar etmek. Bunu çok sık yapıyor. Çünkü başarı üretemeyince, bu memleketin hiçbir sorununa çözüm üretemeyince karşıtlıklar üzerinden, dini inanç üzerinden ve milli duygular üzerinden bir istismarla şu anda hükümet işini götürmeye çalışıyor. Desteğini o şekilde korumaya çalışıyor. Ama biz de diyoruz ki lafla peynir gemisi yürümez diyoruz. Bir de şunu biz partimiz kurulurken çok açık ortaya koyduk. Dedik ki biz Deva Partisi olarak dinimizin kutsallarını asla siyasete alet etmeyeceğiz dedik. Günlük siyasi çıkarlar uğruna dinimizin kutsallarını asla kullanmayacağız dedik. Bizim de böyle bir prensibimiz var.
Şu anda iktidar partisi bunu mu yapıyor?
Buna da dikkat ediyoruz yani.
Dinin kutsallarını siyasete alet mi ediyor?
Yapıyor. Tabii ki yani her gün istismar, her gün istismar, yazık günah. Yani inanın bu konu böyle çok istismar edildiği zaman vatandaşlarımızın bazılarının dinden böyle kendini ayrıştırmak istediğini de tespit ediyoruz yani. O da çok büyük bir problem. Yani hükümetin yaptığı, iktidarın yaptığı bu din istismarı, yani eğer hükümet böyle yapıyorsa ben de giden tam aksini yaparım hissiyatını toplumda yaygınlaştırabiliyor.
Gençler deist oluyor.
Dinden soğuyor mu demek istiyorsunuz insanlar?
Dinden soğuyor insanlar. İbadetlerini aksatmaya başlıyorlar gerçek mümin mütedeyinler.
Yani sırf bu iktidara, ya şöyle bu iktidar, işte bu iktidardaki figürler bunu yapıyorsa ki bir sürü yanlışla beraber bir paket bu.
Camiye gitmiyor mesela cemaat bu hutbeleri duymamak için.
Yani ülkedeki işte özgürlüklerle ilgili sınırlamalar, ülkedeki israf, hukuksuzluk, adaletsizlik, kayırmacılık. Bütün bunu dindar kimlikle bir paket, dikkat edin. Yani dindar bir kimlik var ama bu dindar kimlikle beraber bütün bu yanlışlar bir paket olarak algılanıyor vatandaşlarımız tarafından. Bu dindar kimlikle, çünkü o kadar din retoriği var ki, o kadar istismar var ki, o dindar kimlikle bütün bu yanlışlıkları paket olarak algıladığında bazı vatandaşlarımız diyor ki ya ben bu işlerden bari biraz uzak durayım diyor. Ya da öyleyse bile ben artık kimliğimi saklayayım diyor yani. Bu da ülkenin başka gerçeği. Şimdi ne diyordu? Ben dindar nesil yetiştirmek istiyorum diyordu değil mi?
Bir de
Kindar.
2001'in Türkiye'sine bakın, bir de bugünün Türkiye'sine bakın. Sonuç ne? Sonuç ne?
Az önce dediğiniz yeşil kartlıların işte yurt dışına kaçarken.
İstismar. İstismar ede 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 toplumun geldiği nokta bu işte. Şimdi çok uzaklara gitmeye gerek yok. Şu anda iktidarın bizzat kontrol ettiği televizyon kanallarına bakın. İktidarın bizzat yönettiği, devletin sahip olduğu kanallara bakın. Oradaki dizilere bakın, temalara bakın. Tutarlılık görebiliyor musunuz? Siyasette istismar ediliyor, öbür tarafta da reyting ne getirirse yani. Şimdi burada bir tutarlılık da yok. Dolayısıyla biz bunu parti kuruluşunda çok konuştuk. Gerçekten din alimleriyle oturduk, günlerce tartıştık. Sosyal bilimcilerle oturduk, tartıştık. Siyaset bilimcilerle oturduk, tartıştık ve çok açık bir ilke olarak kendimize belirledik. Dedik ki bu siyaset ayrı bir mesele, devlet yönetiminde talip olmak ayrı bir mesele. Biz vatandaşlarımızın inançları neyse, dini mensubiyetleri neyse, mezhepleri neyse olduğu gibi kabul ederiz, olduğu gibi tanırız. Herkesin inanç özgürlüğü için alanı sağlamak devletin görevidir. İnanmayan vatandaşlarımız da olabilir. Onların da düşüncelerini, hayat tarzlarını olduğu gibi tanıyıp kabul etmek devletin görevidir. Her insanımızın seçtiği hayat tarzını özgürce yaşayabilmesini sağlamak devletin görevidir dedik ve siyasi çizgimizi bu şekilde çok açık belirledik yani.
Evet.
Yani buradan biz taviz vermeyiz. Ha şu var mı? Bazen Hani deniyor ki ya tamam siz böyle duruyorsunuz ama bir de muhafazakar geniş bir kitle var Türkiye'de. Bir dindar kitle var. Tamam ama biz o kitlenin de bunlardan çok rahatsız olduğunu görüyoruz. Gerçekten düşünen, bu işlere kafa yoran insanların siyasetin her gün bu konuları malzeme yapması, günlük siyasette tüketmesi adeta doğru bir şey değil. Bunu da hani gönlü açık, ufku açık vatandaşlarımız gayet iyi görüyor, biliyor ve sonuçta biz inanıyoruz ki bizim bu duruşumuz toplumda karşılık mutlaka bulacaktır. Yani başka türlü Türkiye'yi kucaklamak mümkün değil açıkçası.
Peki. Örneğin cemevleri ibadethane kabul edilmeli mi devlet tarafından?
Şimdi şöyle, biz onu yine parti programımızda çok açık yazdık. İbadethane diye tanımlamak ya da tanımlamamak devletin görevi olmamalı diye düşünüyoruz. Bu vatandaşlarımızın kendi isimlendirmesidir, kendi terminolojisidir, kendi tanımlamasıdır. Ancak devletin camilerle cemevleri arasında adaleti sağlaması lazım.
Bir tercihte bulunmaması lazım.
Finansal destek açısından baktığımızda, masrafların karşılanması açısından baktığımızda orada bir adalet lazım. Ya da imar planlarında mesela vatandaşlarımızdan eğer bir bölgede, bir mahallede talep varsa belediyeler imar planı yaparken cemevlerinde imar planı mesela işlemesi lazım. Yani sadece camilerin değil. Eğer o bölgede Alevi nüfusumuz yoğunsa ve talep varsa objektif kriterler çerçevesinde bunun imar planlarında mesela işlenmesi lazım. Yani devletin görevi vatandaşlarımızın dini inançlarını şekillendirmek, onlar adına bir tanımlama yapmak olmamalı. Ama farklı inanç sistemleri arasında, farklı mezhepler arasında adaleti sağlamalı. Yani bir tarafa destek verip öbür tarafa destek vermemek.
Bu
Yani devletin kendi uygulamasında bir din ya da mezhep tercihi yapmaması dinler ve mezhepler arasında.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nı nereye koyacaksınız mesela bu düzende? Yani bugün Türkiye'nin en büyük bütçesine sahip neredeyse kurumlarından biri.
Evet.
Onu nasıl konumlandıracaksınız?
Diyanet İşleri Başkanlığı maalesef şu anda baktığımızda yani olması gerekenin biraz farklı bir yönüne doğru yavaş yavaş kayıyor.
Biraz mı?
Yani biraz kayıyor. Çünkü dönem dönem iyi şeyler yapıldı, onu ben biliyorum. Yani mesela Sayın Ali Bardakoğlu döneminde, Sayın Mehmet Görmez döneminde gerçekten çok iyi niyetli çalışmalar oldu. Mesela Diyanet İşleri Başkanlığımızın Alevi vatandaşlarımızla ilgili çok iyi hazırlıkları vardı. Fakat Diyanet İşleri Başkanlarımız Sayın Erdoğan'a bunları kabul ettirmekte çok zorluk çektiler. Hatta ismini söylemiyorum ama eski Diyanet İşleri Başkanlarımızdan birisi dedi ki ya dedi bu Alevi meselesiyle ilgili dedi. Anlattıklarımı bir taşa anlatsam o taş erirdi dedi. Ama kabul ettiremedim dedi, ikna edemedim dedi. Şimdi dolayısıyla genellemekten ben biraz kaçınıyorum ama yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın öncelikle kadro önemli, görevlendirmen önemli. Devlet sistemindeki yerini mutlaka bir bakmak lazım. Yeniden bir değerlendirmek lazım ama yani nihayetinde o kurumun bir otoritesi, bir kredibilitesi dönem dönem iniş çıkış yaşasa da önemli. Yani insanların böyle hani bir referans diye bir şeye sarılmak istediğinde güvenecekleri bir kurumun olması önemli. Ama detaylara baktığımızda tabii sıkıntılar var. Düzeltilmesi gereken konular mutlaka var.
Ben bir soru sorabilir miyim Sayın Babacan?
Ama iyi çalışması lazım. Bunların gerçekten siyasi dürtülerle değil, ya da bir mezhebin bakış açısıyla değil. Yani devlet bakış açısıyla özgürlükler ve vatandaşlarımızı yanlışlar, hatalı bilgiler karşısında korumak, vatandaşlarımıza mümkün olunca doğruyu anlatacak çerçeveyi oluşturma çabası. Bunlar kıymetli. Nasıl tüketici koruma kanunumuz var değil mi? Diyelim ki işte şu bardakta Zehirli ham madde kullanılıyorsa bunu önlemeye çalışıyorsunuz. Yani orada da bir bakış açısı lazım. Yani devletin de orada bir görevi sanki gerekiyor ama adalet burada çok önemli. Yani inanan vatandaşlarımızla inanmayan vatandaşlarımız ya da farklı mezheplere mensup olan vatandaşlarımız arasında da adil bir bakış açısı son derece önemli.